Sırt, bel, boyun ve diz rahatsızlıkları olanlar lütfen bu egzersizleri yapmadan önce doktorunuza danışın. Günlük kalça egzersizlerimize devam ediyoruz. Yan şekilde yatıyorum. Dirseğim yerde, elim başımın altında. Boynunuza bir problem varsa uzatarak yatabilirsiniz ya da elinizi böyle koyabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız bu çok önemli. İki dizim aynı seviyede. Ayaklarım birleşik ve sadece dizimi yana doğru açtığımda kalçayı iyice sıkıştırıyorum öne doğru. Kalçamı geriye kaydırmadan ve indiriyorum aşağıya. 14 ve aşağıda. 13 ve aşağıda. 12, 11, kalçayı sıkmazsanız hareketi hissedemezsiniz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, tut yukarıda. Ayaklarım eşit kalacak. Dizler eşit seviyede ve yukarıya 10 pulse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aç. Ve tekrar aynısı. 15, 14, uzun açıp kapatıyorum. 13, 12, çok fazla açıyorsanız bir işe yaramayacak. Kalçam arkaya doğru kayıyor. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aç ve 10 puls yukarı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aç ve kapat. Şimdi öbür tarafa doğru yapacağız. Mette yerimi değiştiriyorum ya da arkanızda dönebilirsiniz. Dizler bükülü ve ayaklar tam 90 derecede, dizler eşit dışarıya doğru aç. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aç ve tut. 10 puls yukarı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve kapat. Tam burayı hissediyor olmanız gerekiyor ve aç dışarı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aç ve tut. Yukarı pulslar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aç ve kapat. Yine bir kalça egzersizimizin sonuna geldik. Bunu eğer çok rahat ediyorsanız 15 çarpı 3 set yapmanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Her gün bu egzersizlerden biraz yaptığınız sürece vücudunuzun formda ve daha iyi hissetme şansınız çok daha iyi olacak ve aradaki farkı göreceksiniz.